Düşmanlarımız bile dostumuz olur. Ama bayramı kutlamaya bizzat Asaf Ahmet Han'ın evine gideceğimiz anlamına gelmiyor. Öyle değil mi Raşit?
Şu an benim de oraya gidesim yok. Ama gitmemiz gerek Raziye. Bütün üyeler bizi zorluyor. Onları geri çeviremeyiz. İkbal şimdi söyledi. Daha önce söyleseydi bir bahane bulup daveti reddederdim o zaman.
Ama biz reddedebiliriz Raşit.
Şirin, bugün bayram. Ramazan boyunca günahlarımızdan, bütün kötü huylarımızdan kurtulduktan sonra yeni bir başlangıç yapmak için büyük bir fırsat olacak. Biz bunu neden yapmayalım?
Alo? Evet Adem Bey. Evet, şimdi çıkıyorum. Tamam. Evet, gitmemiz gerekiyor. Hadi gidelim.
Şimdi aklıma bir anda önemli bir iş geldi. Siz gidin. Ben diğer arabayı alıp gelirim.
Tamam. Raşit, hadi çıkalım.
Hadi canım. Bu bayram kutlaması sen de iyi hissedeceksin. Hı? Gidelim.
Hey, sen hala hazır değil misin? Bizimle gelmiyor musun?
Hayır anne, geliyorum. Ama hepimiz aynı arabaya sığamayız. O yüzden siz gidin. Ben diğer arabayla gelirim.
Tamam oğlum. Biraz daha beklemen gerekecek. Bayramda dağıtılması için birkaç hediye sipariş ettim. Hepsi yolda. Sen hediyeleri alıp gelirsin. Olur mu oğlum?
Tamam.
Hadi gidelim Raşit.
Hadi.
İhtiyardan kurtulmak için bundan iyi fırsat olamaz. Ne bekliyorsun? Hadi sene.
Ah, teyzeciğim, sen hiç merak etme. Ben buradayım, ben her şeyi hallederim. Sen yeter ki bana güven. Ben yapmam gerekeni biliyorum. Ve ne yapıyorsam da içimden geldiği için yapıyorum. Ve sen bayram kutlamasına gidebilirsin. Huzurla kutlamalarını yap sen.
Ne sanıyorsun? Ha? Ne sanıyorsun? Sana ne diye güveneyim ki seni bırakıp gideyim? Sana verilen işi yapmayıp yarı yolda bırakmayacağın ne malum? Sen beni aptal mı sandın? Hadi gel de şu işi bitir. Hadi, hadi.
Bir sorun çıkmamasına özen gösterin. Ve fotoğrafla ilgili bir bilgi alırsanız hemen bana haber verin. Tamam mı? Gözünüz orada olsun.
Bayhan, o kadar çok şey yapıyorsun ki. Babamı bulmam için ne gerekiyorsa yaptın. Çok teşekkür ederim Bayhan.
Ben sadece çabalarımızın sonuç vermesini istiyorum.
Sonuç verecek. İçimden bir ses babamın bugün geleceğini söylüyor. Kesinlikle onu göreceğim Bayhan.
İnşallah.
Oraya en başta senin gitmen gerekiyordu. Şimdi olacak iş mi bu Raşit? Diğerleri benden önce varacak. Arabam da hazır değil zaten.
Efendim, araba çalışmıyor.
Zaman kaybetmeyelim. Git ve garajdan başka bir araba al. Tam da bozulacak zamanı buldu. Bayram gününde Hümeyra'nın bana verdiği hediyeyi ona geri vereceğim. İnşallah Allah bu mübarek günde bize lütuflar bahşedecek ve hafızası yerine gelecek. Umarım bugün kızımı geri alacağım ve böylece Hümeyra'm geri gelecek.
Hanımefendi, iş hallolacak diyorum size, merak etmeyin.
Ben ne olacak biliyorum. Kutlamadan döndüğümde ihtiyar yine arabanın arkasında olacak. Sen de burada oturup bir şeyler tıkınıyor olacaksın, değil mi? Alo?
Nasılsın teyze?
Kimsiniz?
Aa, hayır. Havanın değişme hızı bile senin değişme hızın yanında hiç kalır. Eski düşmanını ne çabuk unuttun teyze.
Billur hani sen...
Evet teyze. Düşmanlığını gösterdin.
Benim de bir görevim var.
Ne saçmalıyorsun sen?
Ben saçmalamıyorum. Bana karşı oynadığın zekice oyunun bedelini ne kadar ağır ödediğimin farkında bile değilsin. Bütün hayatımı mahvettin sen. Niçin? Sırf Zoya'ya kendi babasıyla ilgili bir ipucu vermemek için mi ha? Bu mu yani? Ama teyze ben çok tehlikeliyim. Kimseye uzun süre borçlu kalmam. Hele eski sevdiklerimse.
Öyle mi? Ne yapacaksın?
Aynısını. Aynısını teyze. Bütün Bhopal şehrinin henüz Zoya'ya söylemediğim şeyi öğrenmesini sağlayacağım. Pek şerefli kocanla ilgili gerçeği herkesin önünde açıklayacağım. Ve hayatını öyle cehenneme çevireceğim ki inan ömrün boyunca bunu unutamayacaksın. Artık Zoya kocana baba diyecek ve sana da yeni annem diyecek. Bana inanmıyorsun değil mi? Sana gönderdiğim fotoğrafa bir bak. Kendi gözlerinle gör. Kendine iyi bak.
Buraya gel. Benim başka bir yere gitmem gerekiyor. İhtiyarın icabına bak. Allah'ım.
Araba?
Araba nereye gitti? Faruk! Faruk!
Evet.
Eski araba nerede?
Beyefendininki bozuldu. Eski olanı aldı. Gittiler.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.